Bakanlık olarak bu potansiyelimizi ve zenginliğimizi korumak ve geliştirmek amacıyla Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü bünyesinde Arıcılık Araştırma Geliştirme ve İnovasyon Merkezi'ni hizmete alıyoruz. İnşallah bu merkez uluslararası seviyede önemli çalışmalar yürütecek. Arı ürünlerinin kalite ve verim olarak artmasına da katkı sağlayacak. Ayrıca arıcılıkla ilgili olarak yapılacak araştırmalarda bu merkez hem destek hem de yol gösterici rolü üstlenecek. Tabii bakanlığımız bünyesinde hazırlanan ülkesel arıcılık projesi kapsamında da ciddi mesafeler aldık. Proje içerisinde yer alan İzmir yöresi bal arılarında saf hat oluşturma çalışmasında elit sürüler oluşturuldu ve iki bin on üçte damızlık ana arı üretim izni de alındı. Bu kapsamda Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından Efe Arısı geliştirildi ve ulusal tescili yapıldı. Bu arıya zeybeklerden ilham alarak ve bu bölgeye uygun olarak Efe ismini de verdik. Bu çalışkan arımızı bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.